Gel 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 gel. Çekelim gel. Gel gel hemen.
Şimdi biz ufak bir konuşma yapalım. Ondan sonra Selim abi.
Hayır hayır. Şey, hocam yapacak.
Ben yapamam.
Yap yap yap.
Atilla, tamam Atilla abi.
Evet değerli dostlar, Hüseyin kardeşimizin bu güzel nezih mekanı hayırlı uğurlu olması, Allah bol kazançlar vermesi dileğiyle açıyoruz. İnşallah burada gerçekten bu nezih ortamda Yıldırım bölgesinde çok iyi hizmetler olur diye düşünüyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin. Bol kazançlar nasip etsin inşallah. Şimdi ufak bir dua yapın.
Amin.
Amin.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bu iş yerimizin hayırlı olması için, hayırlı bereketli kazançlar olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Evet, muhtarlar da gelsin.
Uzat biraz böyle gel.
Evet.
İleri git, biraz ileri git.
Gel gel gel. Kapıkaya muhtarı gelsin.
Hanımefendi de gelsin.
Kapıkaya burada. Evet, buyurun.
Evet, şeyden alalım.
Makas alalım.
Dağıtalım onları.
İlk defa hiç bilmiyoruz, çok acemiyiz.
Evet. Bağlar altına da verelim.
Ver bir tane daha var.
Senin kız nerede? Gel Zeytin abi gel.
Gel gel abi.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Allah hayırlı etsin abi.
Evet, hoş geldiniz. Yok değil mi? Yok abi. Adıyaman değil mi? Evet abi. Adıyaman. Bursa'da kaç şube var başka?
33 tane yakın şubemiz var Bursa'da. Afiyet olsun.
Her zaman alalım. Şimdi almayalım mı?
Kardeşim hayırlı olsun. İyi misin?
Bakayım nasıl yapıyorsun? Sıkım nasıl yapıyorsun?
Tamam.
Sen yapacaksın sen. Kendine yap. Gel.
Ya kimse yemez benim yaptığımı.
Sen yersin.
Herkes kendi masasını biliyor. Çok şey değişmiş.
Başkanım müsaadenizle biz çıkıyoruz.
Bir çiğ köfte ikram edin arkadaşlar. Evet sen yap ver bana ben.
Eldiven verin başkanıma. Burada eldivenler var.
Murat gelsenize.
Evet başkanım, elinden bir çiğ köfte alalım mı? Evet. Sayın başkanım verin, evet.
Siz verin ben çekeyim. Sen geç.
Tamam var.
Bir şey olmaz ya, bir şey olmaz. Evet.
Başkanım şöyle arayı açın da bir görelim ya. Necati Başkanım.
Evet. Efendim hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Sağ olun.
Eyvallah.
Hayırlı olsun.
Tabii ki.
Şöyle başkanım şöyle ikram edin.
Ha? Ben size ikram etmeyeyim.
Olsun olsun edin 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 bir kare alalım.
Evet, eder ki. Tamam.
Bir kare alalım olsun olsun.
Başkanım
Gel. Gel koş yanıma gel.
Selim abi sana da bir tane Selim abiye.
Başkanım.